Merhaba, ben Pikachu. Evet arkadaşlar, bugün sizlere harika bir tane ev yapımı göstereceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce odunu elimize aldığımızda şöyle koyacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yana geçeceksiniz. Bir blok bıraktınız. 2 blok bırakacaksınız şöyle. 2 bloktan sonra gene 8 yapacaksınız bunu. 9 oldu, bir dakika. Şöyle 8 yaptıktan sonra şöyle yanlara koyacaksınız. Bunu yaptıktan sonra siyah cam. Siyah cam gerekecek. Şöyle koyacaksınız siyah camları. Zor bir ev, büyük bir ev olacak. Şöyle yapacaksınız ilk başta. Arkadaşlar, sonra şunu elinize alacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu şöyle 3 tane yapacaksınız. Böyle olacak. Sonra döneceksiniz. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 yapacaksınız gene. Sonra böyle döneceksiniz. Evet. Yaptıktan sonra böyle bir dakika, 3 katman yaptınız ha. Siyah şeyi alıp camı şöyle etrafına dolayacaksınız. 1 Şöyle bir görüntü olacak. Evet, şurayı da sardıktan sonra bu görüntüyü elde etmiş olmanız gerekiyor. Şimdi tavan yapacağız. Evet, tavan da yaptık. Şimdi şöyle evin şurasına geleceksiniz. Şuraya bir dakika. Heh. Şuraları kıracaksınız. Siyah borular yerleştireceksiniz. Siyah boru değil de siyah beton. Beyaz yerler pürüzsüz kuvars biliyor. Şu büyük meşe odunu. Yok, büyük orman odunu olması gerekiyor.
Şöyle buradan böyle 3 blok, şu beyaz yerinden 3 blok ve bir tane aşağı indirmeniz gerekiyor. Şurada şöyle 2 blokluk bir boşluk kalacak. Şöyle aşağı doğru çekeceksiniz bunları. Ve evet. Böyle bir görüntünüzün olması gerekiyor. Arkadaşlar ben ufak bir yerinde hata yapmışım. Şunları bir blok daha uzatacaksınız. Şöyle. Kırdım bakın oraları. Şuraları tekrar beyaz yapacaksınız. Oradan bir hatam var. Kusura bakmayın bu hata nedeniyle. Böyle olacak. Sonra şuradan uzatacaksınız. Şöyle. Şurayı kıracaksınız bu sefer sadece. Sonra oraları siyah yapacaksınız. Şöyle mesela bakın. Şurada bunu kırmadık. Şunu da kırmadık. Böyle olacak. Şimdi devam edelim. Büyük orman ağacı tahtası ve merdiveni gerekiyor. Şöyle. Bunları böyle yerleştireceksiniz. Tam yapmayacağız burayı. Şöyle. Tamam. Sonra böyle gideceksiniz. Şurayı ister doldurun ister doldurmayın. Orada bir sıkıntımız yok. Ama şuraları kapatacağız. Buraları da doldurabilirsiniz. Ve evet. Burası da hazır. Şimdi şuraya iki tane delik açacağız. Burası kapı olacak. Altı bir zemin yapalım. Ve evet. Şimdi şuradan merdiven alacağız. Şuraya koymamız gerekiyor. Şurayı yanlışlıkla kırdım. Pürüzsüz kuvars bloğu. Bir dakika. Şöyle. Şurada şunun üstüne gelecek zaten. Burada olacak.
Burada değil de şöyle olacak bu katta. Evet. Şimdi merdivenleri koyalım bir. Kırdım yanlışlıkla. Şöyle. Hı. Şimdi ikinci katı yapalım. Ve evet. Şimdi fener ile deniz feneri gerek. Feneri birini buraya, birini buraya, birini buraya, birini de buraya koyacağız. Deniz fenerlerini ise şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle koyacağız. Bir de buralara koyacağız. Bunlar da ek olarak aydınlatması için eve. Şöyle güzel oldu. Hı. Evimiz böyle. Evimizin dış katmanlarını yaptık. İçini istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Şimdi dış bahçeye geldik. Ve evet, malzemelerimiz bunlar. Bunları siz istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Şimdi ben bir dizayn edip gelim. Evet arkadaşlar, ben dışını böyle dizayn ettim evimizin. Şöyle ağaç koydum birkaç tane. Yapraklara çevirdim. Arkasına ot falan, ot ve çiçekler koydum. İki tane ağacımız var. Kamp ateşi koydum. Şuraya da bir tane koyun bahçesi yaptım. Bence süper oldu. Buraya da kapı koydum. Eve giriş böyle olacak. Süper bence. Şimdi içi kaldı evin. Son olarak da orayı yapacağız. İçine halı yapmakla başlayalım. Alt kat bitti. Sıra üst kata geldi. Üst katta böyle. Sıra eşya yerleştirmeye geldi. Evin içinde ben böyle dizayn ettim arkadaşlar. Şöyle kitaplık koydum buraya. Buraya zırh askısı ve buraya da birkaç ufak eşya. Siz daha çok yapabilirsiniz tabii ki de. Şimdi bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle süper bir tane ev yaptık. Modern ev. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın.